Mesela bir örnek vereyim. Yere düşürdük. Şöyle. Yere düşürdük. Kaldığım pozisyon şu. Mesela şu. Ben şunu düşünüyorum şimdi. Böyle kalsın. Bak. Yüzümü açık. Bunu kabul edemem böyle bir şeyde. Maçlarda böyle kilitler yapıyorlar. Ama Jeet Kune Do'nun istediği bir şey değil bu. Bak, tekme gelebilir bana. Senin tekmelerin. Bana vurabilirsin şu an. Burada yapılacak en iyi şey uzaklaşmak. Şimdi garanti. Mümkün değil. Hiç şansı yok. Bana ulaşamaz. Bak. Ha, bunu da nerede yapamazsın? Bunu da sokakta, kalabalıkta yapamazsın. Kalabalık dövüşte. Belki iki kişiyi, üç kişiyi indirdikten sonra sonuncuya belki olabilir. O da kalkmazlarsa. Yani kalabalık dövüşte grappling'e giremezsin. Teke tek de olabilir. Ama bilmekte fayda var. Var mı bunlarla ilgili sorusu olan?